Arkadaşlar bizim çocukların servisi geldi. Selamünaleyküm diyeyim. İnşallah yüz yüze de deriz. Ee, canlarım benim gezmeye gidecekler. Tiyatroya. Otobüsü yaklaştı. Tam kapının ağzına doğru. Hı. Öğretmenler de yavaş yavaş çocukları hazırlamışlar. Şöyle biraz daha büyütsem olur mu? Ya bir tanesi koştu. Aha geliyorlar. Ölürüm ben size. Tıpış tıpış geliyorlar canlar. Tıpış tıpış geliyorlar. Canlarım Allah'a emanetsiniz. Şöyle göstereyim. Teker teker biniyorlar. Hadi Allah'a emanet. Geziniz güzel geçer inşallah. Emir'i de seçemedim yani. Hepsi de yağmurluk bir şeydi ya canlar. Seçemedim Emir'i. Peki. Daha gelecek var mı? Emir şu kapıdaki mi acaba ki ya? Neyse. Oh. Yine, yine geçenki amca. Canlar. Geçenki amca yine. Oh, müziğini çala çala gidiyor. Tadilat var herhalde. Tadilat demişim yani bir e, şeylerde bozukluk var herhalde. Aha geliyorlar. Aha geliyorlar ana kuzuları. Aha geliyorlar. Aha geliyorlar ana kuzuları. Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet. Öğretmenleri de arkalarında. Haydi. Evet. <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Selamun aleyküm diyeyim. Aleyküm selam diyeyim canlar. Ters kamera yapıyorum. Vallahi kendimi hiç görmüyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız hamdolsun binlerce bugünümüze şükürler olsun. Allah'ım devletimizi, milletimizi e, payidar eylesin, iyi eylesin, muhteşem eylesin. E, dünyamızın, Türkiye'mizin bütün hanelerin içinde de benim hanemin üstüne oynanan oyunları kar perişan eylesin. Oynayan kişileri oyunlarını bozsun Allah canlar. Canlar, Türkiye'mizin üstüne çok kötü oyunlar oynanıyor. Oyunlarını bozsun Allah. İnşallah diyelim. Fatma bacınız, Deli Fatma bacınız şey yapıyor.
Bu, bu havada kar havası arkadaşlar, bir görün, yağmur şey. Şimdi bir de aklımda da çocuklar var biliyor musunuz? Ondan sonra e, bugün balkon günüm ya. E, bir baktım dedim hani çok kötüyse yapmayacaktım ama içime sinmeyerek yapmayacaktım. Şükür bir bezle böyle bir e, mermerin nemini aldım. E, ondan sonra gidiyor mu çocuklar? Yok. E, bir mermerin e, yaşını aldım arkadaşlar. Yerin pisliğini aldım. Şimdi yıkayacağım çamaşır suyuyla. E, balkon kapısı da açık olsun. Tozunu aldım arkadaşlar. Ay gözüm de canlarımda ya. Dur bakayım hele gittiler mi arkadaşlar? Gözüm de canlarımda, canlarımda. Yok, daha binen var. Daha binen var arkadaşlar. Bugün ha yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü bugün. Dur arkadaşlar. Balkonun kapısı açık kalsın. Biraz havalansın. Şu camı da açayım. Bir ceyran yapsın canlar. Sonra size bir aynadan bir konuşma yapayım. Evet. Heh, açtım. Oh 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 mis gibi es es es. Makinamda da e, siyahlılar dönüyor. Dün dedim ya ferace merace nasıl yamyaş olmuştu arkadaşlar. Onları başörtümü e, bundan çıkınca evde süpüreceğim ya en son. Bunlar çıkınca güzel burada çırpacağım. Koltuğun üstüne koyacağım, asacağım. İçeriye asacağım artık. İçeriye asacağım. Şu tülü de halletmişim canlar. Şu tülü de halletmişim. Buradan bakacaktım göğe. Gitmemiş de. Gitmek üzere. Gitmek üzere arkadaşlar. Ha, daha çocuklar biniyor. Daha biniyor arkadaşlar. Hayırlı gitsinler. Hayırlı gitsinler canlar. Evet. Düzensizliğim var ya canlar. Kol, kollar mollar açıkta böyle. Sanki böyle başka sahneden kamerayla çekiyor. Ki neyse keseceğim inşallah onları. Dediğim gibi dün yapamadım. Bugün arkadaşlar balkonu sileceğim. Güzel çamaşır suyuyla fayanslarını sileceğim. Tuvaleti güzel fayans e, çamaşır suyuyla fırçayla yıkayacağım. E, tuvaletin kapısını, e, dış kapının kenarlarını, çerçevesini alacağım. Camların çerçevesini alacağım. Ay gittiler herhalde. Hadi Allah'a emanet. Yok kız da otobüs orada duruyor. Ondan sonra <clears throat> Ee, güzel ince tozlar alacağım. İnce tozlar derken bu kısmın ince tozunu alacağım. O kısmında bir düz olan yerlerin kabasını alırım. Bir de makine tutacağım. Kırmızı makinemle arkadaşlar. Öyle canlar. Bir de bugün e, Nigar Dünür'ün Polonya yolcusu çıktılar gidiyorlar. İki, belki de dört beş saat olmuştur. Allah'ım hayırlı yolculuklar nasip etsin. Hayırlı gitsin, hayırlı gelsin, evladını görsün. Ne diyeyim, cümle e, aile bireyleri içinde de e, Ahmet abiyle Nigar bacımın. Yollar açık olsun. Allah'a emanet olun. Sonra ara ara görüşürüz. Evet canlar. Kargomuz geldi. Kargo açılışı yapıyoruz. Ama bunu da nasıl dolamışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Ya Allah ya Bismillah. Ay ay ay, sanki hiç açılmayacak. Ama güzel de yapmayınca da diyoruz ki niye güzel yapmadılar? Ya Rabbim ya. <laughs> Bir şampuanı arkadaşlar neye dolamışlar görüyor musunuz? Ay hemen nasıl da söndü. Hepsi buradan almış canlar. E, kepeğe karşı ikisi bir arada diyor. Etkili çözüm diyor. Çay ağacı bilmem bir şeyler bir şeyler yazıyor canlar. Heh. Evet, ikinci kargomuz da burada. Canlar. Evet. Kargomuzun ağzı gözü nerede acaba? Size doğruymuş. Heh. Geçen de ne diyor bize eşim biliyor musunuz canlar? Şöyle de kendimi göstereyim. Diyor ki Fatma diyor şey diyor şampuanlar çok pahalanmış diyor. Ondan ağzımı arıyor demek ki Dove'unkini almış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dove'unkini almış. Bu da Dove'un. Evet. Daha çıktıkça çıkıyor. Bu Elidor'un canlar. Bu da Elidor'un. Şampuan ihtiyacı olan bize gelsin. Şam Aa, bir tane daha içinde varmış. Evet, bu da poşetli moşetli Dove'un. Evet, içinde bir şey kalmadı. Rabia olsaydı bizim Rabia bunu patlatırdı patlat diye. Ay bu daha patlamıyor ya. Evet arkadaşlar. Şampuanlarımız burada, eksiği olan buyursun gelsin. <laughs> Satıyoruz. Pardon, size öyle veriyoruz. Çamaşırları buraya serdim. Dışarı bulanık. Yani ne diyeyim, kurumayı kurumaz. İki günde kalsa kurumaz.
Benim yavrum da yemeğini yedi. Şimdi piknik yapacakmış. Babaanne dedi tepsiye koy dedi. Piknik yapacağım dedi. Bisikletiyle e, arabalarını da getirmiştim. Nasrettin hocamız açık. Bunu da e, internetten almış eşim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel. Yumuşak deri. Güzel yani. Kendine mi aldı, başkasına mı aldı onu bilemiyorum. Deriname yazıyor. Markasında da. Kim giyecekse güle güle giysin. Yavrumun oyuncakları da burada. Aferin benim yavrum hiç yere dökmüyor. Aferin yavruma. Aferin paşama. Ben de arkadaşlar. Ben de canlar bundan sonra şey yapacağım. Yoğurt çorbası yapacağım. Ama e, ufak mantı katacağım. Burada da kargoların şeyi. Hiç Emir almaya gittiğimde unuttum arkadaşlar. E, mantılı yoğurt çorbası yapacağım. O çok şahane oluyor. Yani yo, şey içine pirincin yerine e, ufak ufak mantı aldım. Üçgen mantı, üçgen değil pardon, bohça mantı. El yapımı o da. Tabii kaymakçılarda satılıyor. Ondan aldım arkadaşlar. Çok şişince güzel olmuyor. Dedim saat beş buçuk gibi yaparım dedim. Bir de yanına pilavım çok az kaldı. Emir'e yedirdim. Dün bezelyenin yanındaki pilavım çok az kaldı arkadaşlar. Ee, ya ama ya bulgur pilavı yaparım e, ya da makarna yaparım canlar. Öyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadarlık olsun canlar. Ee, Rabia da gelir inşallah. Yemeğimizi yeriz. Ondan sonra çay faslıydı. E, meyve varsa meyve faslıydı derken insanoğlu bir bakıyor sabah bir bakıyor akşam arkadaşlar. Canlar bir de e, bir şey size söyleyeceğim. Arkadaşlar hepimiz bu geminin içindeyiz canlar. Yeni bir duyum aldım ama e, yeni bir duyum derken bir arkadaşımdan aldım. E, iç savaş gibi bir şey çıkartmaya çalışıyorlarmış. Allah'ım oyunlarını kendi oyunlarını kendi başlarına çevirsinler. Kurban olduğum Allah'ım. Yani e, bunu herkes söylüyor. Bu doların yükselmesi etmesi bu dışarıdaki e, nasıl diyeyim eski tabirle gavurların şeyiymiş, oyunuymuş canlar. Biz de dışarıdan aldığımız için hep böyle dolar üstüne olduğu için yani e, bir şey beş milyonsa on milyon oluyor. Allah'ım inşallah diyorlar ki e, arkadaşlar şeyi okuyun diyorlar. E, Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın e, kuyudaki e, oku pardon Hazreti Yunus peygamberin Yunus'un karnındaki okuduğu la, la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minezzalimin. Bunu çokça okuyun diyorlar. Ee, öğle ile ikindi arası bugünden için geçerliymiş. Ben ikindiden ezan okunurken duydum. Çektim ama Allah'ım kabul etsin. Canlar, dünyamızın, Türkiye'mizin üstünde çok büyük oynanan oyunlar var. Allah'ım diyorum ya, içim rahat. Allah'ım dualarla var ya, bir ölümün çaresi yok arkadaşlar. Gününü bile bereketlendirebiliyorsun. Şu nefesimiz sayılı ama bu nefesimiz bereketleniyor, günümüz bereketleniyor. Diyoruz ki Allah'ım diyoruz sanki beş altı günlük, çok abartmayayım. Hani diyorum ki iki günlük yapacağım işi bir günde yaptım. Hani rahat rahat yaptım diyoruz. Onun için el açıp yalvaralım canlar. Yani bu kadar insanın içinde bir Allah dostu vardır. Amin der. Duamız kabul olur inşallah arkadaşlar. Ne diyelim? Dünyamızın, Türkiye'mizin bütün hanelerinin içinde benim, benim hanemin üstünde oynanan bütün oyunları e, Allah'ım e, bozsun. Kim oynuyorsa itten hidayet versin. Hidayet olmuyorsa karı perişan eylesin canlar. Ne diyeyim canlar, ne diyeyim yani Türkiye'mizi yıkmaya çalışıyor. Allah'ım fırsat verme. O kötüleri de sen yarattın Allah'ım. Sen o kötülerin oyununu boz, beynini yıka. E, yani kötülük yapacaklarını iyilik yapsınlar. İnşallah diyelim, inşallah diyelim, amin diyelim. Amin de yavrum, senin duan da kabul olur. Amin.
Amin.
Oy, oy, amin dedi benim yavrum. Sabi Sübyanların duası kabul olur. Canlar, dediğim gibi bol bol dua edelim. Dünya dua üstüne kurulmuş. E, aynı şeydeki gibi çok tedirginim. Bu e, korona hastalığı başlangıcında bilmişlerdi. Hani böyle bir şey gelecek diye. Bunda da öyle diyorlar arkadaşlar. Bol bol dua edelim. Düşmanlarımızın kendi oyunlarını kendi başlarına çevirsin. Amin diyelim, inşallah diyelim. Daha ne diyelim canlar, daha ne diyelim, elimizden bu geliyor. Allah'ım başımızdaki devlet adamlarına, askerimize, polisimize, sivilimize iman kuvveti nasip eylesin. Hayırlı kararlar alıp hayırlı kararlar vermelerini nasip eylesin. Amin diyelim. Arkadaşlar, çocuklarımız, torunlarımız, oğullarımız, kızlarımız, damatlarımız, gelinlerimiz, cümlemiz, içinde de eşim, içinde de beni, Allah'ım herkese, Allah'ım korusun Settar ismine, düşmanlarımıza Settar ölmeyi nasip etsin. Amin diyelim arkadaşlar. Bütün herkesin kalbindeki, gönlündeki bütün duaları kabul etsin. Şer dualarını da hayra tebdil eylesin, kabul eylesin. Amin diyelim. Allah'ım ferah günlere tez zamanda kavuşmamızı nasip eylesin. Düşmanlarımızın oyununu, düşmanlarımızı bozguna çevirsin. Allah'ım amin. Çok yani ne diyeyim canlar, ne diyeyim, ne diyeyim. Bu geminin içindeyiz.
Yarın görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yarın güzel, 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 güzel haberlerle Allah'ın izniyle bir arada karşı karşıya gelelim.